Genelde büyük takımlarda nasıldır? Her bölgede iki tane iyi oyuncu olmasını isterler. Beşiktaş'ta bir bölgede 8 tane var, bir bölgede 7 tane var.
Evet.
Ama diğer bölgelere bakıyorsun. Yani oyuncu yok. O bölgede oynayacak oyuncu yok.
O bölgenin oyuncusu yok.
Yani açığa koyacağın bir tane oyuncu yok. Şimdi sen sezon başı planlaması yapsan, geçtiğimiz sezon başı normalde ilk alacağın oyuncu bir kanat oyuncusu olur. Adam eksilten, dribling yapan, süratli bir oyuncu olur.
Değil mi?
Sen hala son döneminde belki şova yönelik transfer yapıyorsun ama ihtiyacın olan hala yok. Ve ihtiyacın olanı hala arıyorsun. İşte nasıl Benfica ile ilgili Orkun alındığı zaman o ara Schjelderup'la da ilgili görüşmeler oldu.
Evet.
Değil mi?
Keşke olsaymış.
Keşke olsa tabii ki. Kerem Aktürkoğlu ile. Niye? Beşiktaş'ın tam istediği oyuncu.
Doğru.
Fenerbahçe'de forma savaşına gidiyor. Beşiktaş'a geldiği zaman buyur kardeşim formasını eve götür, yıka gel, kendin istediğin gibi giy dersin. Ama yok. Şimdi Beşiktaş'ta kanatta oynayacağın oyuncu düşün işte Jamario'yu kanat oynatıyorsun. Beşiktaş'ın planlamasında zaten problem var ki. Chamberlain'i sağ bek oynatıyorsun.
Gedson kanat oynadı hocam.
Gedson yani öyle şey var ki plansız şeyler.
İlk maç öyle oynadı.
Şu anda Beşiktaş'ın takımında normalde baktığın zaman Ertek santraforsa işte ileride Abraham'ın var. Arkasında Rafa Silva'm var. Tamam, bu ikisi garanti. Şu anda göbekte tutacağın oyuncu Orkun'la Ndidi. Defansta da Paulista'yı koy. Onun haricinde etrafını dolduruyorsun.
Öyle.
Planlamada etrafını dolduruyorsun. O anda hangisi iyiyse, hangisi senin işine yarayacaksa onlardan gidiyorsun.
Hangisi oynayabilirse.
Gedson'u yolladın diyelim şimdi. Gedson'un yerine Ndidi aldın. Aynı şey esasında. Bir tanesi bence daha Türkiye Ligi'ni biliyor. Belki bu sene çok daha faydalı olacak hedeflerin doğrultusunda. Ha ikisini tutabiliyorsan o zaman tamam. İkisini tutabiliyorsan o zaman kadro olarak Adem'e bir şeyler oynuyorsun demektir. Yani Gedson, Ndidi, Orkun olduğu zaman bir şeyler olabilecek diyorsun. İşte Rafa Silva'yla ne bileyim önde Abraham'la bir şeyler olacak diyorsun. Ama hala kanadın yok. Bak hala iki tane kanadın boş. Hala iki tane bekin boş. Şu anda hala iki tane bekin boş duruyor.
Hocam stoperde yedeğin yani kulübe de güçlü değil.
Ben sana stoperleri de sayayım işte. Yani şimdi stoperleri saymaya başlıyorsun. Uduokhai, Paulista iki tanesi.
Emirhan, Tayyip Talha
Tayyip Talha, Emirhan, Emrecan, Antalya kiralık verilen çünkü geri gelen.
geri geldi.
Onların yanına Necip'i de koy. Al sana 6 tane defans oyuncusu bir anda.
Derinlik oluştu.
Hatta Bahtiyar'ı yolladın. O bile yani orada kullanacağın şeydi yani.
O da sol stoper oynadı bu arada.
O da mevkisi olmadan joker olarak alabileceğim bir oyuncuydu. O da stoperdi. O gitti. Bir o gitti zaten. Şimdi bakıyorsun bir mevkide 6 tane 7 tane saydın ama hangisini oynayacağı belli değil.
Netlik yok.
Paulista hariç. Uduokhai çünkü Paulista ile Uduokhai'yi kullanıyor. Bazen iyi oynuyorlar, bazen anlamıyorsun bile. Çünkü onlarda da form düşüklüğü var.
Paulista'da sakatlık problemleri oluyor hocam.
Paulista zaten geçirdikten sonra o ara düştü. Bayağı bir düşüş yaşadı.
Ya bu nasıl olacak böyle ben bilmiyorum. Kolay değil, gerçekten kolay değil bu mühendisliği yönetmek. Yani ve gerçekten bir transfer döneminde yetmeyebilir. Bir de çok borç yükü var.
Başkan da söylüyor, hoca da söylüyor zaten. Bir transfer dönemi değil, 3 işaret ettikleri transfer dönemi var.
Ya bence ekstra işler yapıldı. Mesela Orkun benim hiç beklemediğim bir transfer. Çok ekstra bir transfer. Bunun gibi ekstra işlere ihtiyaç var. Nokta atışı işler işte.
Ama bunu yaparken işte o maliyetler ve hesaplayamadığın zaman, şimdi taraftar maliyete bakmayabilir ama sen yöneticiysen, işte sen yöneticiysen taraftar gibi bakamazsın.
Sancho ismi çok konuşuluyor. Bakılmadığı için bugünlere gelmedi değil mi?
Taraftar gibi baktığın zaman o taraftarın istememe gibi bir lüksü yok.
Aynen öyle.
Her şeyi istiyor.
Öyle.
Ve taraftarsa istemek hakkım diyor. Yani nasıl yaparsa gelmesin öylesi diyor. Ama sen taraftar değilsin, sen yöneticisin. Sen yöneticiysen sorumlulukların var. O sorumluluklara göre davranman lazım.
Profesyonel olmak lazım.
Şimdi devam edelim istiyorum. Elan Ricardo'da transferde gelişmeler var. Bir bakalım Elan Ricardo'da son durum neymiş? Transfer gelişmesini sizlere aktaralım. Elan Ricardo'da durumu da sizlerle paylaşmak isterim hocam.
Bak Deniz biraz evvel hani saydım ya, bak Elan Ricardo'yu unuttum mesela. <laughs> Hakikaten bak enteresan bir şey.
Hoca da unuttu be.
Bak o kadar isim saydım yani Demir Ege'ler, Chamberlain'ler, Musrati, o bu derken Elan Ricardo'yu unuttum orada. Mesela açık diyoruz, Araya var.
Unutuyoruz.
Araya var diyoruz değil mi şimdi? Yani Araya. Bir açık gibi duran o var, onu da kullanmıyor zaten.
Ama hocam yani Ricardo için de Arroyo için de zamanında başkan dedi ki iki oyuncu da hazır olduğunda farkı göreceksiniz ifadesi. Tam o şimdi kiralık olarak gidecekler.
Şimdi kiraya vereceğiz diyor.
Brezilya'ya gidiyor Elan Ricardo da. Paranaense ile bir yıllık bir anlaşma sağlandı.
Paranaense nerede biliyorsun değil mi? Yani Süper Lig şeyinde değil, Brezilya'nın birinci liginde değil yani.
Romulo'nun Brezilya B'de Romulo'nun geldiği kulüp. Brezilya
Ama ilk
Ha yani.
B.
geldiğinde de şimdi
Paranaense ikinci lige düşen takım. Yani Coritiba'nın olduğu.
Brezilya B'de evet.
scout ekibi Beşiktaş'ın güçlü diye konuşuyoruz. Eduard Graf geldi. Yani o dönemde yapılan transferler baktığımızda Ricardo'da, Arroyo'da bir böyle heyecan yarattı.
Ya Deniz hiçbir şey yaratmıyor inan bana. Şimdi Graf scout olarak, şif olarak geliyor. Nereden geliyor? Dortmund'dan geliyor. Biz hep parlatmayı seviyoruz. Yani diyorum ya Ndidi için tamam konuşalım da biraz görelim. Şimdi Graf'ı öyle bir anlatıyoruz ki sanki olmayanı var etmiş gibi. Yani ne yapmış?
Sistem var bir de oralarda hocam.
Yok hayır yani ne yapmış şimdi? Bakıyorsun esasında geliyor burada iyi bir maaş kazanıyor, iyi şeyleri var, ekibiyle geliyor. Ay daha Graf geldi. Bazen bakın böyle bakıyorum ben böyle. Ya Eda Graf tanımaz etmez. Bak tanımaz da etmez de Dortmund'dan geliyor Alman o büyük scout şefi. Yok böyle bir şey. Şimdi bakıyorsun değil mi Beşiktaş'ın teknik ekibi değil mi? Teknik ekibini güçlendiriyor Beşiktaş. Şunu aldık diyor, Liverpool'dan şunu aldık diyor. Ya Liverpool onu bırakmadı ki. Nereden aldın? Öteki Manchester United'dan bunu aldık. Yok. İşte hocaların arkadaşları o takımlarda çalışmışlar. Boştalar. Hocalar diyor gel diyor Beşiktaş'a. O geliyor Beşiktaş'a. Aa, Beşiktaş'a büyük teknik ekibe büyük katkı sağladık oluyor.
Hep yani satış ve algı olayı.
Ya oralarda sistematik de var hocam bir de yani isimlerden çok sistemler değerli oralarda.
Yani yok. Kesin bu ama diyorum yani boşta adam belki Manchester işte Liverpool'un bir X1'inde çalışmış. Tamam mı? Haydi Liverpool'dan şunu aldık diyor. Adam çalışmıyor. Boşta bir şey yok. Biz ama teknik ekibi gittikçe güçlendiriyoruz. Ne yapacak? Teknik ekip mi çıkacak liglerde oynayacak?
Sahada mücadele edecek.
Kadroyu geliştirme.
Yani kadroyu geliştir. Teknik ekip bir şekilde zaten yaparsın o iş. Ama sen teknik ekibi geliştiriyorsun, geliştiriyorsun, sermayen yok. Kafamda düşünce çok ama sermayem yok benim. Bunun gibi bir şey. Yani senin oyuncun yoksa bu işin sermayesi oyuncuysa, iyi oyuncun yoksa olmayacak. Futbol iyi oyuncuyla oynanacak. Teknik ekibi istediğin kadar al. Her dakika gelişiyor. Bak gene gelişecek. Yani birileri daha gelecek üstte. Şey gibi. Biz şimdi Van Bronckhorst değil mi? Beşiktaş'ta çok büyük hoca aldık. Lanse ettik, anlattık. Bir tane şey söyleyeyim işte. Milli maç arası takıma 9 gün izin verdi ya. Sonra 7'ye indi. Yani 2 haftalık ara var, takıma bir hafta izin veriyorsun. Kim verir ki? Şimdi Liverpool'da yardımcı hoca. Arne Slot'un yanında çalışıyor diyelim. Sen git hadi Liverpool'da bir takıma ver bakayım. Bir hafta 9 gün izin ver bakayım.
Ama hocam Ricardo da Arroyo da geldiğinde bir gelecek için heyecan yaratmadı mı? Ya da bizde mi yarattı?
İşte konuşmayla yaratıyor da yani bir şeyini görmüyorsun ki. Yani şimdi heyecan yaratır. Bak ne diyorsun? Yatırım amaçlı oyuncu alıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi Fenerbahçe Archie Brown'u kim aldıysa tebrik etmek lazım. Bak.
Milan'ın elinden alındı hocam.
Değil mi? Milan'ı elinden alıyorsun ve tebrik etmek lazım. Hakikaten yani çok çok bir oyuncu almış. Adam kaç maç, 2-3 maç önde adamı seyrederken keyif alıyorsun. Hücuma gidiyor, her şeyi yapıyor. Şimdi bu oyuncuyu seyrettikten sonra bunun için yorum yapabiliyorum. Bizim Ricardo'yu daha görmedik ki ya.
Hiç oynamadı.
Bir tane maç oynadı, o da ilk yarı oynadı, hazırlık maçında ilk yarı oynadı, çıktı.
Hazırlık.
Sen şimdi bunun için ne diyebilirsin ki? Yani yatırım yaptığın oyuncu bari 6 ay sonra çıkıp oynar değil mi? Yani veya 7 ay sonra çıkıp oynar.
Hiç oynatmadı hocam.
Neredeyse senesi oldu, adam yok ortada.
Hiç oynatmadı.
Sene oldu, adam yok ortada.
Şu anda da kiralandı hocam. Bugünkü idmanda da yer almadı bu arada. Bu notu da
Tamam. Şimdi
Enteresan bir iş ya.
paylaşalım.
ara için de aynı şeyler geçerli. Ya bırak, oynatacaksan oynat, bir görelim 3-4 maç. Et mi balık mı anlayalım. Kimse bilmiyor şimdi araya. Girdi mi bazen ekstra iş yapıyor, bazen hiçbir şey yapmıyor.
Bir de hocam aldığın yerler buraya adaptasyon da zor ligler, zor yerler yani.
Geldiği koşullar, yaşam biçimi.
Tabii canım yaşam biçimi, hayatlarında kar yağışı görmemişler.
Ya öyle.
Biraz zorlanıyorlar ister istemez yani.
Tamam da Fikret, yani 3 ay zorlanır, 4 ay zorlanır.
Değil mi?
Bizdeki ya yani şimdi Sanchez de Kolombiya'da geldi.
Orada katılıyorum hocam. Yani bir şey görürdün yani.
26 yaşında Sanchez de Kolombiya'dan geldi şimdi.
Oynatırdın en azından bir görürdün hocam.
Değil mi? Yani bazı görmen lazım.
Ona katılıyorum.
Öyleyse senin dediğin ortamda hemen hemen Brezilya'ya yakın. Öyleyse Brezilya'nın hiçbirinin oynamaması lazım.
Yok şu manada söyledim. Hani gençler yeni geldiler biraz beklenir. Eyvallah anlarım ama bir sene, 6 ay, 7 ay yani Hiç mi bu oyuncular sahaya çıkabilecek profesyonellikte değiller? Dedirtiyor insana yani.
Ya iyi oyuncu her zaman iyi oyuncudur. Kısa bir dönem problem yaşar ama idmana çıkar kendini belli eder.
Sonra adapte olur.
Şimdi Arda Güler mesela gitti Real Madrid değil mi? Kafadan oynamadan sonradan her maç sonradan oyuna girmeye başladı. Niye? İdmanda gösteriyor kendini. Bir de gösterdiği futbolculara bakıyorsun.
Tabii canım.
Hepsi kendi ülkelerinin üst seviye milli takım oyuncuları. Evet. Bunların arasında saygı duyuyor. İyi futbolcu oynadığı zaman herkes saygı duyuyor zaten.
Hocam bir de Solskjaer'de eğer ki hazır olduklarını ve yetenekli olduklarını hissetse, yetenek kısmı tabii ki biz izleyemedik, yorum yapmak üstümüze düşmez ama hazır olduklarını hissetse kendi ayağına da sıkmaz, oynatır. Yani teknik direktör de fayda almaya çalışır. Öyle bir düşünce de var.
Çok emin değilim ben ondan.
Hocam oyuncu değişikliğine gideceğiz. Gökhan Keskin bizlerle birlikteydi. Hocam şeref verdiniz. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler değerli katılımlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.